Merhabalar efendim, hoş geldiniz Çevrim İçi Dünya programımıza. Artık biliyorsunuz Çevrim İçi Dünya programında e-ticarette bir yol haritası çiziyoruz değerli izleyenler ve bu yol haritasında da önemli mihenk taşlarını bu sektörde yıllardır çalışmış, bu sektöre yıllarca emek vermiş ve de e, problemle karşılaştıkları problemleri aşmayı başarmış ve bugün de artık sektörün uzmanı olmuş isimlerle e, programımızı gerçekleştiriyoruz. Yine bu çerçevede bu hafta Yaman Alpata bizimle birlikte MegaMerchant C E O'su. Yaman Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Yam- Yaman Bey, e, yayından önce konuştuk. E, değerli izleyenler, bu işle uğraşanlar, e-ticaret, bilmiyorum şöyle bir genelleme yapacağım, bilmiyorum katılır mısınız? E-ticaretle uğraşanlar genelde genç yaşta bu işe başlıyorlar ve o, dolayısıyla uzun yıllar geçtiği zaman hala genç kalmayı başarıyorlar değil mi? Böyle bir genelleme yapabilir miyiz?
Yapabiliriz çünkü sektör o kadar dinamik ki gerçekten yaşlanmaya bile insanın vakti olmuyor yani.
Doğru. O zaman tam da o noktadan devam edeyim. Genç yaşınıza rağmen uzun yıllardır e-ticaretle, daha da ileride e-ihracatla uğraşıyorsunuz. E, nereden aklınıza geldi?
Şöyle aslında bir gün bir mesajla uyandım. Ee, Çin'deki dünyanın en büyük pazar yerlerinden bir tanesi e, bir pozisyon açmıştı e, ve e, özünde aslında Çin'de yerleşik bir pozisyonda e, bir ülke müdürü arayışları vardı. E, ama dediler ki Çin'e gelmen lazım.
Güzelmiş. <laughs>
E, ben de kabul ettim. iki bin on dokuz senesinde Çin'e yerleştim.
Harika.
E, aslında ondan önce ilk defa e-ihracatla iki bin on altı iki bin on yediden itibaren uğraşıyordum ama tabii ki hani Çin bu işin merkezi. Gidip aslında biraz e, ilmi yerinde e, öğrendim. E, daha sonra da hani aslında iki bin yirmi ikide kendi işimi kurarak bunu e, Hangzhou şehrinde.
Hangi şehirdeydiniz? Hı hı.
E, bu Şangay'a yaklaşık üç e, kilometre, üç saat uzakta.
Hayata uyum sağlama konusunda, adapte olma konusunda.
Şöyle, pandemi öncesinde e, özellikle e, daha kolaydı. Özel, hani Çinliler yabancılara karşı çok iyi aslında davranıyorlar.
Mutlaka.
Mesela sokakta çevirip e, fotoğraf çektiriyorlar.
Yakın davranın.
Çünkü Hangzhou çok Çinli bir şehir.
Hı hı.
Şangay gibi değil yani. Şangay mesela çok e, uluslararası. Dolayısıyla sokakta yabancı görmeye herkes alışık ama Hangzhou'da evet daha kozmopolit ama Hangzhou'da öyle bir durum yok.
Daha kozmopolit bir yer tabii.
Dolayısıyla mesela yolda gördüklerinde fotoğraf çektiriyorlardı. Ama pandemi sonrasında iş değişti biraz.
Tahmin ederim tabii.
Ee, ve hani uzak durmaya başladı. Her ne kadar oraya girmiş olsan da ve hani bir problem olmamış olmasına rağmen yine de e, kafada soru işaretleri olabiliyordu. Ama yine de hani çok misafirperver bir e, ülke ve ben çok rahat ettim e, açıkçası. Hiçbir problemle karşılaşmadım. E, ve orada da aslında e-ihracatın inceliklerini e, öğrenme e, imkanı oldu.
Hakikaten yerinde tespit etmişsiniz.
Aynen öyle.
Pekala, e, şöyle devam edelim. Yerinde öğrendim dediniz. E-ihracat, e-ticaret ve dedik ya e-ihracat.
Nasıl farklılıkları var ya da nasıl aynı noktaları var? Özellikleri nedir, işleyişi nedir diye soracağım size.
Aslında çok temel bir ayrım var. E-ihracat dediğimiz zaman yurt dışı pazar yerlerinde veya yurt dışında kendi sitenizde e, satmış olduğunuz e, e-ticaret yaptığınızda bu e-ihracat oluyor. Yani Türkiye'de normalde işte kendi sitenizden veya pazar yerlerinden satış yaptığınızda bunu eticaret olarak değerlendiriyoruz. Aslında bu genel bir konsept. E, bunu yurt dışında yaptığınız zaman e, yurt dışındaki pazar yerlerinde, hmm. kendi sitenizden yurt dışında e, satış yaptığınızda bu ürünler Türkiye'den de gidebilir, e, yurt dışındaki depolardan da gidebilir, fark etmez. Önemli olan yurt dışında satılması. Buna aslında e-ihracat diyoruz çok basit e, anlatımıyla.
Pekala. Ee, şimdi konvansiyonel ticareti ve de konvansiyonel ihracatı düşündüğümüz zaman genelde pazarlar e, büyük oranda, hani Türkiye'nin ihracatını düşünecek olursak şu anda ciddi sıkıntıda yaşayan, e, sıkıntı yaşayan, küçülme yaşayan, daralma yaşayan Avrupa pazarı geliyor aklımıza ama e-ticareti düşündüğümüz zaman daha geniş bir yelpaze mi düşünmemiz lazım? Aklımıza çok daha geniş bir yelpaze mi gelmesi lazım? E, e, ağırlıklı olarak mesela sizin de böyle birinci ülke, ikinci ülke gibi şeyleriniz var mı? Yoksa daha geniş bir, yani yumurtaları farklı sepetlere dağıtıyor musunuz?
Şöyle, şimdi Türkiye'nin bir klasik ihracat pazarları var.
Tabii.
Ee, Türk ürünleri özellikle bu pazarlarda zaten Türk kalitesi tanınıyor ve dolayısıyla aslında bu pazarlarda satış yapmak e-ticarette nispeten kolay. Kolay. Şimdi Türkiye'nin ilk on ihracatçısına baktığımızda bunun içerisinde mesela Irak gibi ülkeler de var.
Hı hı.
Ama buralarda e-ihracat yapmak çok kolay değil çünkü gerekli altyapı yok bu ülkelerde. Ama yine bu liste içerisinde Almanya, Fransa, Amerika gibi coğrafyalarda var ve bunlar e-ticaretin zaten gelişmiş olduğu pazarlar. Dolayısıyla buralarda e-ihracat yapmak nispeten daha kolay. Kurallar belli, oyunlar belli, lojistik imkanları var, depolar mevcut. Dolayısıyla hani bizim de ilk etapta e, öngördüğümüz pazarlar e, bu pazarlar, hedef ülke olarak belirlediklerimiz.
Şimdi ağırlıklı olarak hedef ülke dediniz. Peki bir de mesela çok uzun zamandır, yıllardır bu işi yapıyorsunuz. Ee, neyin ne olduğunu, neyi yaparsam şu noktaya varırım, A noktasından şuradan çıkarsam B noktasına şurada, artık bu hesapları çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bir de bunun tecrübeyle öğrenilmiş, ya bunu yapmazsam iyi olur, ya bundan uzak durursam iyi olur dediğinizde kısmı var. Hani hep söylenir ya, Japonlar şöyle yaptı, buraya geldiler, Japon... Bir de yapmadıkları var, oraya da bakılsın diye hep söylenir.
Evet.
Ee, sizin de böyle bir şeyiniz var mı bilgi dağarcığınızda? Ya şunu şundan uzak durmam gerekiyor, şu ülkeden uzak durmam gerekiyor, şu sistemden, şu modelden uzak durmam gerekiyor. Sizi en çok zorlayan, en çok korkutan, başınıza en çok problem açan hadise neydi ve bunun üzerinden nasıl geldiniz diye sorayım. Ee, üstesinden nasıl geldiniz diye sorayım.
Şimdi öncelikle çok bilinen e, yanlışlardan bir tanesini söyleyeyim. Yani hepimizin e, yapmış olduğu hatalardan bir tanesi ilk başta. E, Türk ürünleri çok ucuz e, ve biz bunu on katı fiyata e, Almanlara satarız.
Hı.
Şimdi böyle bir dünya yok.
Yok.
E, böyle bir dünya kalmadı çünkü dünya globalleşti. E, bizim rakibimiz Almanya'daki satıcılar değil, bizim rakibimiz zaten Çinliler, Hintliler, Pakiler e, veya hani o coğrafya, Bangladeş, buralardaki e, ürünler veya buradaki satıcılar.
Bangladeş.
Hı hı. Ve bunlar da özünde aslında e, global pazarlara açılıyorlar e, ve bizden de önce başlamışlar hı hı. aslında e, ve daha organizeler as, e, doğal olarak. E, dolayısıyla da hani e, fiyat rekabeti Türkiye'de olduğu gibi e, yurt dışında da var. Dolayısıyla kaliteli ürünü e, en rekabetçi fiyatla satmak gerekiyor. E, algı olarak şeyden uzak durmak lazım. Yani bizim ürünlerimiz çok ucuz, biz bunu e, beş on katına e, yurt dışında satarızdan uzak durmak lazım.
Böyle bir şey yok, onun net bir şekilde altını çizelim.
Evet. Ee, özellikle hani son e, dolar kurundaki biliyorsunuz durumdan da mütevellit e, şey çok
Yani otuz iki otuz üç lira bandında yatay seyreden kurdan bahsediyoruz.
bir kurdan bahsettiğimizde e, rekabetçilik avantajını zaten Türkiye'nin yavaş yavaş kaybettiği e, bir noktadayız. Hani bunu hepimiz biliyoruz. E, dolayısıyla da hani fiyat konusunda mümkün olduğunca rekabetçi olmak, e, yeni pazarları yeni müşteri alanları olarak e, görmek gerekiyor. Bu birincisi. E, ikincisi, e, şimdi bu iş kısa vadeli bir iş değil, e, uzun vadeli yatırım gerektiren bir konu. Uzun vadeli düşünmek gerekiyor. E, ülke doğru ülkeleri seçmek gerekiyor. E, ve bu ülkeye de sonuçta bir yatırım yapılıyor. Yani yerelleşme anlamında, e, lojistik altyapısı anlamında.
Mutlaka tabii.
Birincisi platform anlamında hangi platformda satış yapıyorsun? İkincisi hangi ülkede e, satış yapıyorsun? İkisinin e, altyapısına bakmak gerekiyor. E, mesela daha e-ticaretin gelişmiş olduğu e, coğrafyaları bizim seçiyor olmamızdaki en büyük sebep bu. Çünkü işimizin daha kolay e, olması, altyapısı var.
İşinizin daha kolay oluyor olması. Çünkü altyapısı var.
Altyapısı olmayan veya altyapısı zayıf olan e, ülkelerde henüz daha paranın dijitalleşmediği, kapıda ödemenin devam ettiği, lojistik imkanlarının e, daha dar olduğu, e, adreslerin kolay bulunamadığı e, coğrafyalarda e-ticareti yapmak belki ileride olabilir.
Düşünemiyorum bile.
Ee, ama şu anda mesela gelişmiş e-ticaret pazarlarında böyle bir problem yok. Son derece oturmuş altyapılar mevcut. Regülasyonlar hazır, e, hukuk mevcut, finansal altyapı hazır. Dolayısıyla buralardan başlamak ve buralara yatırım yapmak daha doğru. Aynı şekilde pazar yerleri için de her pazar yeri iyi gitmiyor. Doğru giden, doğru büyüyen, iyi giden işlere yatırım yapmak lazım.
Doğru.
Burada pazar yerleri bizim açımızdan bir partner. Bu partnerleri doğru seçmek gerekiyor.
Siz şimdi anlatırken şöyle bir düşündüm, gözümün önünden geçti. Yani malı gönder, indir, orada e, depola, orada kargola. Hani altyapının olmadığı, adres bulunması bile çok büyük problem. Kapıda ödeme diyorsunuz ya, evet.
Olabiliyor.
Hakikaten çok büyük sıkıntılar olabiliyor. Ülke seçimi konusunda altyapı demek ki çok çok önemli bir konu e-ihracatta. Peki pazar yeri dediniz en son, oradan devam edelim. E, E-ihracat için kullandığınız her yabancı pazar yerinin özellikleri farklı farklı mı, aynı mı, bir standart mı, yoksa ona göre mi ayarlıyorsunuz kendinizi?
Şöyle, ben yıllarca zaten masanın öbür tarafında oturdum. Yani e, o on yıl neredeyse pazar yerlerinde hep çalıştım zaten.
Doğru.
Dolayısıyla e, pazar yerlerinin ihtiyaçları ve stratejileri de zaman içerisinde değişiyor. Her pazar yeri her ürünü satmak için uygun değil.
Ve hızlı mı değişiyor? Zaman içinde dediniz ya, değişiyor ama hızlı mı değişiyor?
E, o kadar hızlı değil ama e, sonuçta her pazar yerinin kuvvetli olduğu ve zayıf olduğu alanlar var. Yatırım yaptığı ve yatırım yapmadığı alanlar var. Geriledikleri, ilerledikleri e, durumlar var. Dolayısıyla her pazar yerini kendi içinde değerlendirmek lazım. Her ürün her pazar yerinde satılmaz. E, dolayısıyla da veya hani yatırım anlamında, e, düşünme anlamında. E, dolayısıyla doğru pazar yeriyle doğru markayı, doğru ürünü mutlaka eşleştirmek gerekiyor.
Pekala, bir de ekip kısmına bakalım isterseniz. Nasıl bir kadro kurmak gerekiyor? Mesela sizin ekibinizin özellikleri, hızlı reaksiyon verme, gündemi takip etme, teknolojiyi takip etme. Nelere bakıyorsunuz? Nasıl bir ekip kurdunuz?
Şöyle, e, şimdi bizim ekibe baktığımızda aslında e, birkaç tane önemli saç ayağı var. E, bir tanesi e, bunlardan ticaret ekibi. E, bunlar regülasyonları, platform regülasyonlarını hmm.
Regülasyonları takip ediyorlar.
takip ediyorlar aslında. E, çünkü platformların regülasyonları, yani platformların kuralları e, sürekli değişiyor.
Doğru.
Sürekli yeni bir e, gelişim var, değişim var, devinim var. E, onlar e, önlemler alıyorlar veya onlar da yenilikler yapıyorlar. Bunları takip etmek, özümsemek ve buna göre e, aksiyon almak gerekiyor. E, satış kanallarında sürekli yenilikleri, reklam çalışmalarında, promosyon çalışmalarında e, sürekli bunları takip eden e, bir ekibimiz var. Bu konuda uzman olması gerekiyor. E, bir de lojistik ve operasyon ekibimiz var aslında e, önemli olarak söyleyebileceğim. Burada da sürekli olarak işte gümrük regülasyonları, ondan sonra lojistik regülasyonları değişiyor. Bunlara adapte olmak ve bunlara uyum sağlamak gerekiyor. E, sürekli yeni e, lojistik oyuncuları ortaya çıkıyor. Doğru fiyatlamayı bulmak gerekiyor. İyi servis almak gerekiyor. E, gümrükleri takip etmek gerekiyor. Eskiden mesela gümrükler o kadar sık değişmez, gümrük regülasyonları. Şu anda bütün ülkeler gümrük regülasyonlarını çok dinamik yönetiyorlar. Dolayısıyla da hani e, bu ülkeler arasındaki politik durum, siyasi durum, ticaret durumu etkiliyor. Aynı zamanda ülkelerin kendi cari açıkları, enflasyonu birçok faktör etkiliyor.
Doğru.
Türkiye'de böyle, bütün diğer ülkelerde böyle. Dolayısıyla bu değişen gümrük regülasyonlarını ve lojistik regülasyonları iyi takip etmek gerekiyor. Ekibi buna göre kurguladık. Bir üçüncü aslında önemli ayakta e, yerelleşme.
Buyurun.
Şimdi e, biz Almanya'da da, Fransa'da da, İngiltere'de de, e, Amerika'da da, Çin'de de e, e-ihracat yapıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla e, o ülkelerdeki yerel e, ekiplerin olması gerekiyor veya o ülkelere iyi anlayan, oradaki e, dil ve e, müşteri dinamiklerini iyi bilen ekipleri bulundurmak gerekiyor kadroda.
Dinamikleri bilen. Tabii. Harika. Şimdi birbiriyle bağlantılı iki tane soru soracağım. Önce Şu tanıtım, Türk ürünlerinin tanıtım, reklam ve de teşvikler kısmı. Onu soracağım. Onu şöyle bir kenara koyalım. Onun öncesinde e, birkaç tane böyle seri. En çok sattığınız ürün diye bir şey var mı mesela? En çok beğenilen ürün diye bir şey var mı? İhracatta, e-ihracatta, yurt dışına, e, dünyaya yapıyorsunuz e-ihracatta en çok tercih edilen, en çok beğenilen. E, dünya pazarlarında, online pazarda Türk ürünleri nasıl karşılanıyor, bakış nasıl diye e, soracağım. Son olarak da biz online ticarette, e-ihracatta dünya standartlarına e, yakın mıyız? Aynı yöntemleri mi kullanıyoruz? Yakın mıyız değil, aynı yöntemleri mi kullanıyoruz sorusuyla dört tane mi sordum? Ondan sonra da şeye geleceğim.
İkisi sonra, evet. Şöyle şimdi e, direkt ürün ürün söylemiyorum ama kategori olarak e, Türkiye'nin e, rekabetçi olduğu ve e, iyi e, e-ihracatının kuvvetli olduğu alanlar var.
Tabii, tabii.
Bunların başında ev kategorisi geliyor.
Hmm, ev ürünleri.
Ev ürünleri, e, işte mutfaktan e, tutun ev tekstiline kadar.
Hı hı.
Hani özellikle mesela Türk havlusu, Türk kotonu, hmm. Türk pamuğu e, en çok pazar yerlerinde aranan kelimeler içerisinde geçiyor. E, Marka gibi aynen şey var.
Marka gibi isim yapmış yani.
Dolayısıyla hani birincisi mesela bu.
Hı hı.
Bu önemli yani insanlar Amerika'daki müşteri de Almanya'daki müşteri de Türk pamuğu, Türk kotonu, Türk havlusu diye şey yapıyor, arama yapıyor.
Harika.
Mesela bu dolayısıyla önemli alanlardan bir tanesi. Ama ev grubu ile ilgili yani küçük mobilya, işte halı, dekorasyon, ev tekstili, Ee, işte şey yani otuz kilonun altında paketlenebilir modüler mobilyalar veya işte puflar, minderler vesaire gibi hani küçük mobilyalar gibi düşünebiliriz.
Küçük mobilya derken? Anladım. Coffee table dediğimiz o bizim sehpa diye geçen.
Aynen, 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 aynen onlar. E, ikinci önemli grup
Puf dediğiniz puf bizim bildiğimiz hani oturduğumuz an.
ayakların altına koyduğumuz, evet hani bunlar e, şey pahada ağır, yükte hafif <laughs> ürünler. E, dolayısıyla hani bunları tabii doğru lojistik yöntemleri üretmek gerekiyor.
Tabii.
Bunları uçakla gönderemezsiniz. Hacimli ürünler mutlaka e, ilgili ülkelerde depolamak, oradan son kullanıcıya göndermek gerekiyor.
Doğru.
E, ikinci kategori kozmetik bizim gördüğümüz şu anda. Türkiye'de kozmetik kategorisi çok hızlı bir şekilde büyüyor. E, kâr marjları yüksek nispeten diğer e, kategorilere oranla ve e, Türkiye'de de özellikle pazar yerleri üzerinden online markalar çok hızlı e, büyüyorlar.
Çok güzel.
Yani bizim bildiğimiz uluslararası e, markalar haricinde çok hızlı bir şekilde Türk e, müşteriye doğrudan satılan e, markalar e, oluştu.
Hmm.
Bunların yurt dışında da büyüdüğünü e, görüyoruz e, ve ona şahitlik ediyoruz.
Harika.
Ona biz de aracılık ediyoruz. E, dolayısıyla kozmetik önemli ikinci bir kategori. E, üçüncüsü tabii ki giyim. Yani e, giyim, ayakkabı. Bunlar özellikle Avrupa, İngiltere, bunlar Türkiye'nin e, Orta Doğu majör e, ana e, şey kanalları, ürün grupları ve buralarda zaten e, Türk modasına yönelik e, çok ciddi talep var e, zaten.
Ürün grubu.
Hani biz bugüne kadar hep B iki B ihracat yapıyorduk. Belki fason üretim, hatta birçok Global markanın Türkiye'de üretimi de e, Türkiye'de yapılıyor. Ama yavaş yavaş artık bu üreticiler markalaşıyorlar ve kendi markalarıyla e-ihracatta satışa başlıyorlar.
Bu Bu çok güzel bir haber. Bu söylediğiniz hakikaten çok güzel bir haber.
Doğru.
Yani belki bunu konvansiyonel ticarette henüz tam olarak görmüyoruz ama e-ticarette bu bahsettiğiniz sizin veri olarak bu geri bildirimi alıyor olmanız hakikaten çok güzel.
Evet.
Çünkü bizim uzun yıllardır artık dilimize pelesenk olmuş olan biz niye markalaşamıyoruz noktasında belli bir yere gelmişiz demek ki, değil mi?
Aynen. Evet, evet. İlerliyoruz. Ee, Özellikle e-ihracat bu anlamda çok önemli avantajlar sağlıyor.
Tabii.
Niye? Çünkü markalaşmak için artık gidip milyon dolarlık mağaza yatırımı yapman gerekmiyor.
Çok doğru.
Ee, artık hani pazar yerlerinde açtığın mağazaları e, trafik çekerek ve orada hani e, daha düşük bütçelerle, daha az yatırım kalemleriyle ama etkili ve geniş kitlelere ulaşarak e, markalaşmak mümkün. Bunu yapan e, Türk markalarımız, Türk üreticilerimiz, ihracatçılarımız olmaya başladı.
Hı hı.
Başarı hikayeleri çıktıkça devamı da e, gelecektir. Bir diğer e, kategori e, bizim gördüğümüz otomotiv yedek parça.
Gerçekten çok güzel haber. Buyurun.
Aslında her şeyin yedek parçası. E, Türkiye yine bu anlamda oldukça iyi bir e, noktada. E, yani şeyi görüyoruz biz mesela e, Fransa'ya, İtalya'ya, İspanya'daki araba yedek parçalarını e, şey yapıyoruz, hani e, Türkiye'de üretim e, şey gönderiyoruz.
Hı hı, hı hı.
E, bu da yine önemli konulardan bir tanesi. Çünkü Türkiye otomotivde iyi, araba satamayız e-ticarette, e-ihracatta ama e, yedek parça satabiliriz.
<laughs> Elbette.
Satabiliyoruz da. E, özellikle Bursa'dan mesela. E, son olarak da yine takı e, bizim gördüğümüz e, mücevher, yani tabii ucuz e, anlamda e, şey Amerika'da, Amerika'da, İngiltere'de, Avrupa'da yine bu pazarlarda, Orta Doğu'da e, Türk el işçiliğine e, yönelik ciddi e, talepler var.
Mücevher yani. Takı demek daha doğru olacak herhalde, evet.
Hani bu kategorileri ana kategoriler olarak e, ben say- sayabilirim.
Özellikle Amerika ile ilişkiler konusunda siz de bahsettiniz. E, mücevher başlığı altında e, uzun yıllara yayılabilecek daha gelişmeye çok açık bir alan olduğu konusunda da geride bıraktığımız e, aylarda ciddi temaslar ve açıklamalar olmuştu. Önemli bir konu o da. E, standartlar konusunda e, aynı yerde miyiz dünyayla? Onu da soralım. Ondan sonra da şeye geçeceğim, tanıtım ve pazar.
Evet. Şimdi standartlar konusunda e, eksiklerimiz var. E, en önemli eksiğimiz marka e, ve marka tescilleri. E, şimdi dünyada hani e, bizim yani Türkiye'de evet marka tescili yapıyoruz ama bu markaları globalde tescil, tescil ettirmiyoruz. E, bu önemli bir eksiklik. Çünkü artık hani e-ticarette de e-ihracatta da en önemli konu markan var mı yok mu?
Tabii.
Kendi markanı oluşturman, o markaya aynen öyle.
Bilinirlik, güvenirlik değil mi?
Yani müşteri e, çok büyük marka beklentisi yok ama bu markanın gerçekten bir hikayesine bakıyor artık. E, o markanın e, kendini nasıl e, sergilediğine bakıyor.
E, platformlar da dolayı buna yatırım yapıyorlar. O yüzden de mutlaka marka tescili istiyorlar. Yoksa yaptığın işi sürdürülebilir e, hale götürmen mümkün değil. Bu konuda da zaten çok atla deve bir para değil aslında hmm. ve bununla ilgili teşvikler de var. Dolayısıyla biz çalıştığımız markalar her zaman e, öncelikle yurt dışına ürünlerini e, markaların tescil ettirmelerini söylüyoruz. Bu birincisi. İkincisi barkod konusu. E, Türkiye'de e, şimdi G S bir e, onaylı barkod hmm. olması gerekiyor. E, bütün platformlar artık e-ihracatta da e-ticarette globalde buna dönmüş durumda. Herkesin kendine ait bir barkodu, her ürünün kendine ait bir barkodu e, olması lazım. Ve bu barkodun da standart ve global e, altyapıya uyumlu olması gerekiyor.
Standart homojen bir fark.
Ne yazık ki Türkiye'de hani e, milyon dolarlık, yüz milyon dolarlarca ihracat yapan firmalar bile hani barkodları e, şey yapmıyorlar. Yani bu standartta kullanmıyorlar.
Göz ardı mı ediyorlar?
Onları e, bu formata e, dönüştürmeye gayret ediyoruz. Zaten işte hani bakanlığın aslında e, vermiş olduğu teşvikler de e, bu e, standartizasyonu da sağlamaya yönelik e, şeyler, kalemler içeriyor.
Şimdi teşvikler dediniz, oradan devam edelim. Yurt dışında Türk ürünleriyle ilgili tanıtım ve reklam konuları ne tür e, teşvikler var ve bir de e-ihracat konsorsiyumları değil mi?
Evet, evet, evet.
Nedir, ne yaparlar? İsterseniz böyle devam edelim.
Evet. E, iki bin yirmi iki yılının sonunda e-ihracatın büyümesini teşvik etmek için e-ihracat e, teşvikleri ile ilgili e, bir e, kanun yayınlandı e, ve e, resmi gazetede e, bununla ilgili genelgeler de arkasından geldi. Bu genelgelerdeki önemli konulardan bir tanesi de e-ihracat konsorsiyumları. Şimdi devlet e, teşvik mekanizmasını hazırladı ve bunu çalıştırıyor şu anda. E, ama firmalar, özellikle KOBİ'ler e, bu teşviklerden faydalanma konusunda sorun yaşıyorlar. Yani bürokrasi veya nasıl, neyi nasıl yapacaklarını tam bilemiyorlar. E, dolayısıyla da hani bu teşviklere olmasına rağmen kullanamayan çok sayıda KOBİ var. E, şimdi konsorsiyumlar aslında bu KOBİ'lere bu problemine çözüm olarak üretilmiş bir konu. Hı hı. Konsorsiyum demek aslında bir kümeleşme modeli, bir konsolidasyon modeli. Firmalar Amerika'yı tekrar keşfetmek yerine zaten keşfetmiş olan konsorsiyumlarla birlikte çalışarak aslında ürünlerini yurt dışındaki pazarlara e, satabiliyorlar. Şimdi bir KOBİ'nin e, yurt dışına ürün satabilmesi için e, ürün yerelleştirmesini çözmesi lazım, lojistik altyapısını çözmesi lazım, e, yurt dışındaki pazar yerlerinde hesap açıp yönetmesi lazım e, ve aynı zamanda da işte o, o sırada kapıyı muhasebeci çalıyor, kargocu çalıyor, abi bizim kargo var diyor.
Tabii.
Konu e, bir türlü ilerleyemiyor onlar açısından. Çünkü hani KOBİ'lerin hayatı böyle, hani birçok farklı sorunla birçok noktada mücadele etmek zorundalar. Hı hı. Bu tarz konulara çok fazla vakit ayıramıyorlar e, istemelerine rağmen ve yapabilecek olmalarına rağmen, ürünleri yurt dışına talep e, görmesine rağmen konu ilerlemiyor. Konsorsiyumlar aslında bu problemleri ortadan çalışıyor. KOBİ'ler konsorsiyumlarla çalışarak bütün aslında bu altyapıyı hazır e, alıyorlar e, ve aynı zamanda da teşviklerden e, faydalanabiliyorlar. Ne konuda teşvik var? E-ihracat e, teşvikleri dediğimizde üç ana kalem altında toplanıyor. Birincisi lojistik konusundaki teşvikler.
E, İkincisi e, reklam konusundaki teşvikler. Üçüncüsü de komisyonlar, yani pazar yerlerine ödenen komisyonlara yönelik teşvikler. Ee, özellikle e, hedef pazarlar, yani e, Alma, yani Avrupa Birliği, İngiltere, Amerika, Orta Doğu e, gibi coğrafyalarda lojistik ve reklam konusunda yüzde elliye varan e, teşvikler var. Hatta Amerika'da bu yüzde yetmişe kadar e, çıkıyor. Yani aslında e, yapmış olduğun reklam yatırımlarının, yapmış olduğun e, kargo lojistik harcamalarının e, önemli bir kısmını e, devlet teşvik olarak sana geri veriyor. Harcama bazlı tabii ki, sen harcadıkça onu daha sonra geri alabiliyorsun. E, burada da bu süreci de konsorsiyumlar e, yürütüyor ve o parayı tahsil edip aslında e, devletten ko- e, tekrar kaynak olarak KOBİ'lere e, kullandırabiliyor. Ee, özünde iyi bir mekanizma, son derece kuvvetli mekanizma. İlk konsorsiyumlar geçen sene e, bakanlık tarafından yayınlanmaya başladı. Şu anda altı tane konsorsiyum var yanılmıyorsam. E, bu konsorsiyumların sayısının artması da bekleniyor bir taraftan. E, ve amaç KOBİ'leri bu konsorsiyumlar altında kümeleştirmek ve konsolide etmek.
Pekala, MegaMerchant C E O'su Yaman Alpata çok teşekkür ederiz bu hafta bizimle birlikte olduğunuz. Hakikaten çok güzel, ülke açısından da hem sektör açısından hem de ülke açısından da sevindirici ve güzel bilgiler verdiniz. Aynı zamanda tecrübeyle ve yaşanmışlıkla da çok da güzel, e, konulara, e, bilgiler aktardınız bize. Çok teşekkür ediyoruz bizimle birlikte olduğunuz için, sorularımızı cevapladığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyenler, Çevrim İçi Dünya programımızı bu haftalık burada noktalıyoruz. Tekrar birlikte olana dek hoşça kalınız.